Herkese yeniden merhaba. Kripto para piyasasında ciddi bir düşüş yaşadık. Düşüşte Hayatta Kalma Rehberine hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben sadece kendi yatırımlarını paylaşan bir kripto para yatırımcısıyım. Uzun süredir bu piyasadayım. Ben neler yapıyorum, ne bekliyorum? Bundan sonra düşüşte zararda olanlar için önerebileceğim, hani şunu bir göz önüne alın diyeceğim stratejiler neler olacak yatırım tavsiyesi olmadan bunları sohbet muhabbet şimdi video içerisinde konuşacağız. Grafikler olmayacak. Şöyle biraz piyasalar hakkında konuşalım. Eminim panik yapan, bundan sonra önümdeki seçenekler neler olabilir diyen insanlar vardır. Onlar için hem şu anda izleyenler hem de bundan sonra önümüzdeki düşüşler muhakkak piyasada olacak. Çünkü her zaman yaşadığımız olaylar. Bundan sonraki düşüşlerde izlemek isteyenler için bence çok keyifli bir video olacak. Moral bozmak var mı? Tabii ki hayır. Moral bozmak yok çünkü ben geldim. <laughs> Panik yok. Bugün ve dün video kaydedemedim. Yani bugün tabii ki şu an bu videoyu izliyorsunuz ama bundan önce grafiklere bakacağımız bir video yoktu. Bu tamamen benim kendi kişisel işlerimle e, yoğun olmamla alakalı bir durum. Yoksa piyasanın beni korkutması ya da videoda analiz yapmaktan çekinmemle alakalı değil. Zaten bir düşüş bekliyordum ama bu kadar yüksek oranda bir düşüş beklemiyordum. Zaten piyasayı kimse tahmin edemez. Yani kimse çıkıp da diyemez ki ben en dipten alırım, en tepeden satarım. Öyle bir şey yok. Ama ben neler yapacağımı, neler yaptığımı sizinle paylaşacağım. Zaten özellikle Twitter'da oldukça aktiftim. Nereden ne aldım hepsini ekran görüntüsü bile ekledim en son, paylaştım. Tabii o aldığım seviyenin altına da düştü. Sonra bir kalan e, borsalarda böyle kötü gün fonuyla bir alımlar daha yaptım. Bundan sonra ben neler yapıyor olacağım? Şimdi birazdan onlara değineceğiz. Hatta şöyle de diyebiliriz video başlığına. <laughs> iki bin yirmi bir crash'ine, iki bin yirmi bir çakılmasına hoş geldiniz. Özellikle piyasaya yeni girenler, yani böyle bir piyasa, kripto para piyasası. Yıllardır böyle. Bundan sonra tabii ki bir düzenleme gelebilir. Tabii ki böyle ani düşüşler, çöküşler yaşanmayabilir. Ama bu böyle oldu. Bundan sonra da önümüzü görmeye çalışacağız. Özellikle dün Twitter'da yine konuştuğumuzda sosyal medyada hani bundan sonraki seviyeler neler, ne yapacaksın diyen arkadaşlara bir düşüş dalgası daha gelebilir diye söylemiştim ama geldiği zaman ben de şaşırdım. Yani ne kadar hiçbir şey beni şaşırtmayacak desem de piyasa bizi etkiliyor. Yani burada ya ben bunu tahmin etmiştim, böyle olacağı belliydi diye ahkam kesmeye, numara yapmaya hiç gerek yok yani. Bu kimsenin önceden göremeyeceği bir e, düşüş oldu. Ama düşüşler böyle kartopu etkisiyle birbirini tetikleyebiliyor. Çok ciddi kayıplara uğrayan yatırımcılar da var. Hatta yani ciddi psikolojik bozukluklar, ciddi kendine zarar verme noktasına gelen yatırımcılar da var. Lütfen sakin olalım. Yani kaybetmek dediğimiz şey aslında bizim piyasada satınca olan bir şey. Şu an mesela benim de aldığım noktaların çok çok altına inen kripto paralar oldu. E ne yapacağım? Projesine güvendiğim, zaten yatırım yapmak istediğim kripto paraları alabildiğim kadar dipten aldım. Bundan sonra da yukarı çıkıp bana kar getirmesini bekleyeceğim. Burada birinci <laughs> çıkarımımızı yapabiliriz. Bu da kısa dönemde hemen kar elde etmek için piyasaya giriyorsanız kripto para piyasaları kısa dönemde kar elde etmek zorunda olan yatırımcılar için çok çok riskli. Böyle olaylar yaşanabiliyor. Ben satmadığım için kendimi kaybetmiş olarak görmüyorum açıkçası. Yani satıp zararı kabul edip çıktığınızda kaybetmiş oluyorsunuz. Benim için yatırım yaptıklarımda biraz bekleme süresi uzadı diyeceğim. Tabii bu bir yatırımcı olarak benim tercihim. Yani siz burada zararı kabul edip çıkarsınız, artık kripto para piyasasına tövbe edersiniz, o size kalmış. Zaten benim izleyicilerim çok iyi biliyorlar. Ben ne yapıyorsam, ne işlem yapıyorsam, ne düşünüyorsam sadece onu söylüyorum. Bir arkadaşınızla da eğer kripto para yatırımcısıysa oturup konuştuğunuzda bunları konuşuyorsunuz zaten. Bu da onun gibi. E, yatırımcılar bu zamanda ne yapabilir? Üç seçenek var. Bir tanesi beklemek, yükselsin diye. İkincisi daha da düştükçe ortalama düşürmek ki bu benim genellikle tercih ettiğim bir yöntemdir. Eğer böyle kısa dönemde alayım satayım diye kripto paraya girmediysem, projesine güveniyorsam özellikle piyasa değeri yüksek kripto paralarda bunu yaparım. Düştükçe yani artık tabii bayağı düştü, <laughs> nereye kadar yetişeceğiz dediğinizi de duyar gibiyim. Ortalama düşürmeyi deneyebilirsiniz. Zaten demiştik, birincisi satıp çıkmak, ikincisi ortalama düşürmek ve son olarak da söylediğimiz gibi bekleyebilirsiniz. Şimdi zararı kabul edip çıkacak mısınız, bekleyecek misiniz, ortalama mı düşüreceksiniz? O sizin tamamen psikolojinize, finansal durumunuza kalmış. O yüzden lütfen yatırım yapmayı devam ettireceğiniz projenin e, altyapısına, projesine, gelecek yatırımcı ilgisine güveniyor musunuz? Ona da bir bakın lütfen. Bir iki noktaya da bakalım. Örneğin bugün Binance'de e, gün içerisinde yirmi dört saatte portföyünüzün kârı ya da zararı gösterilir. Orayı kapatmışlardı, zarar gözükmüyordu. Şimdi ben de açtım, binlerce dolarlık bir zarar var. Bu herhalde ilk başta insanların psikolojisini çok kötü etkilememek için de olabilir. Ee, orada bir mesela problem yaşanmış. Bunun dışında Binance'te çekimlerde özellikle bazı Ethereum tokenlarında işte K N C'de vardı, OneInch'te vardı, çekimler kapatılmıştı. Bu da Binance borsasıyla alakalı bir sorun. Böyle ani düşüşlerin olduğu, transfer sayısının arttığı, hacmin arttığı dönemlerde evet borsalarda bazı problemler yaşanabiliyor ki bunlar proje bazlı da problemler olabilir. O yüzden bu tabii ki düşüşü daha da hızlandıran bir etken mi? Kesinlikle, ama böyle sorunları yükseliş düşüşlerinin fazla olduğu dönemlerde yaşıyoruz. Hatta şimdi Ether ve Bitcoin fiyatına da bakmak istiyorum. Şu an ben videoyu kaydederken Bitcoin'in fiyatı kırk sekiz bin beş yüz doların üzerinde. kırk sekiz bin beş yüz altmış sekiz. Siz tabii izlerken ne kadar ona borsadan ya da CoinMarketCap'ten bakın. Ether'de bin beş yüz doksan dolar. bin beş yüz doksan altı oldu şimdi. Ciddi düşüş. Bitcoin'de de Ether'de de yirmi dört saatte düşüş oranı yüzde sekizin üzerinde, çok daha yüksekti. Çok daha dip noktaları gördük. Örneğin Bitcoin'de kırk beş bin dolara kadar düştü ki işlem yaptığınız borsalarda çok daha düşmüş olabilir. Ether ben bin üç yüz dolarları gördüğünü görüyorum ama bu örneğin bazı borsalarda ciddi düşüşler oldu. yedi yüz dolara kadar düşen Ether fiyatları gördük. Ben mesela Polkadot'ta Dot'ta direkt gördüm bunu. Yani bir mum vardı. Grafiğine baktığım borsada böyle dibe, <laughs> dibe iniyor. Resmen yere çakılmış. Böyle iniyorsun iniyorsun devam ediyor falan. Kötü.
Bunun dışında gelen açıklamalara da bakalım isterseniz. Bill Gates'ten bir açıklama gelmiş mesela. Bu da haber sitelerinde sıklıkla görebileceğiniz bir e, açıklama. Bill Gates, Elon kadar paranız yoksa Elon Musk kadar Bitcoin'e dikkat edin demiş. Yani son dönemde Elon Musk Bitcoin'e ciddi bir kar elde etti. Hatta Tesla ile bir yılda ettiği kardan fazla olduğu söyleniyor. E tabii ki piyasayı da gerçekten ciddi manipüle eden bir adam. Buradan sonra hangi hamle gelecek? Yatırımcıların gözü biraz da Elon Musk'ta. Onu da takip edeceğiz. E, Ripple'la ilgili böyle sorular da var. Ripple'ın bir ön görüşmesi olmuştu dava sürecinde. Biliyorsunuz Amerika'da S E C Ripple'a dava açmıştı ama ön görüşme yapıldı yirmi iki Şubat'ta. Yani davayı düşürmek istiyor tabii Ripple tarafı. Uzlaşma gelip gelmediğinde ileriki dönemlerde göreceğiz. Aynı zamanda Tether'dan da bir haber var. Tether ve Bitfinex New York'ta kendilerine karşı açılan soruşturmadan yine uzlaşmayla çıkmak için on sekiz nokta beş milyon dolar. Bu ödemeyi yapmayı kabul ettik ama aslında soruşturmayla bize söylenen ithamlarla pek bir alakamız yok. Biz sadece işimizi yoluna koymak için bunu ödemeyi kabul ediyoruz demişler ama ne olduğunu hatırlayalım isterseniz. Özellikle Bitfinex ile Tether arasında böyle bir fon geçişi yaşanmıştı. Birçok kullanıcı mağdur edilmişti. Tether'ın zaten arkası ilk başta dolar destekli diye açıklama yapılmıştı. Sitesinde de öyle yazıyordu. Daha sonra dolarla desteklenmediği ortaya çıktı falan filan. Bunların da S E C'de soruşturmaya tabi olması ve buradan piyasada ciddi bir düşüş olabilir beklentisi yaşanması. Yani bugüne de damga vuran bir haber oldu. Uzlaşmayı kabul etmişler. Bu yalnız şöyle bir açıklamayla geliyor. Hani biz uzlaşmayı kabul ediyoruz ama <laughs> çok da suçlu görmüyoruz kendimizi. Bu Bitfinex olayı ve Ripple davası acaba piyasada düşüşlerin sebebi bu mu diye yatırımcılar tarafından sıklıkla soruluyor ama bu düşüş aslında bir nevi belirli bir noktaya gelmesiyle de alakalı. Piyasada Bitcoin'in tetiklediği bir düşüş bence bu. Doyum noktasına ulaşmış ve yatırımcıların hani zaten çıkmak için yer kolladığı bir e, piyasada çıkışların, düşüşlerin giderek hızlanması. Ya işte tepe noktasına ulaştı, zaten Bitcoin çok yükseldi, zaten herkes kârdaydı. All time high görmüştük en yüksek fiyattayken herkes kârda oluyor tahmin edersiniz ki. Zaten tepe noktasına ulaşmış ve düşüş beklentisi olan yatırımcıların belirli bir düşüş görünce arka arkaya çıkması, bu kartopu etkisiyle piyasanın birden dibe çekilmesi. Tabii gelen olumsuz haberler, dava süreci falan filan. İşte durum bu. Yani piyasada, kripto para piyasasında böyle hızlanan düşüşler gayet yaşadığımız, daha önce de gördüğümüz ve bundan sonra da büyük ihtimalle göreceğimiz olaylar. İlk başta zaten Şubat'ın ortasında bir Bitcoin düşüşü bekliyorduk. Bu yaşanmaya başlamıştı, ciddi böyle birkaç bin dolarlık bir Bitcoin düşüşü yaşanmıştı. Bugünkü tabii on bin doların üzerine bir düşüş değildi. Daha sonra Elon Musk'tan haber gelmiş. Bitcoin yazmıştı, işte Twitter'a e, Tesla'dan alımlar gelmişti. Paçayı oradan kurtarmıştık. Şimdi buradan sonra da işte bir olumlu etki olmadan düşüşün nereye kadar hızlanabileceğini görmüş olduk. Yani herkesin düşüş olabilir diye temkinli olduğu bir piyasada düşüşün hızlanarak devam etmesi bu gibi sonuçları doğuruyor. Bir dalga düşüş daha gelebilir mi diye açıkçası ben temkinliyim. Bu son dalga için de öyleydi. Bundan sonra da olabilir mi diye temkinliyim. Yani temkinli olmak zorundayız. Çünkü bizim hiçbirimizin kontrol edemediği, sadece hani dalgalarda savrulmamaya, düşmemeye çalıştığımız bir piyasa ki bazılarımız kayıktan düşmüş olabilir. Bana kalırsa ben ne yapacağım? Alabildiğim kadar dipten alıyorum. Yani bir dalga düşüş daha gelirse biraz daha dipten toplamaya çalışacağım. Açıkçası bayağı da bir alım yaptım. Bundan sonra piyasanın toparlanmasını bekleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu, bu bir yatırımcı olarak benim kendi tercihim olacak. Siz eğer piyasaya güvenmiyorsanız zararınızı kabul edip çıkabilirsiniz de. Ama bu bize ne öğretti? Buradan da dersler çıkarmamız gerekiyor. Yani piyasada ani düşüşler olabilir ve kesin yükselecek ya ben burada evi satayım, arabayı satayım, alayım, zaten bir haftaya çıkarırım diyerek piyasaya girmek çok çok riskli. Ve borsalarda daha da düşerse alayım diye belirli bir fon bulundurmak, U S D T olur, işte Türk lirası olur, nasıl işlem yapıyorsanız böyle durumlarda sizi biraz daha kurtarabilecek, ortalama düşürmenizi sağlayacak etken olarak da öne çıkıyor. Yani bu piyasada şans faktörü de çok önemli. Kısa dönemde çok fazla kar elde edenler de var. Hem projeye bakarsınız hem girmeye karar verirsiniz, risk alırsınız. Ama şansınızın da biraz yaver gitmesi gerekiyor. Yani bunu da kimse inkar edemez. Kimsenin de kontrol ettiği bir piyasa değil. Şimdi grafiklere de bakacağız yine bundan sonraki videolarda. Ben biraz daha kendi fikirlerimi söylemek, sizi belki rahatlatmak, belki önünüzü açabilmek için bu videoyu kaydetmek istedim. Biraz daha gözlemleyelim. Şu an düşüşler yavaşladı. Hatta biraz daha toparladı gibi ama düşüş sonrası gelen bu toparlama yükseliş kanalına girdik, yükseliş gelecek demek değil, düşüşler bitti demek de değil. Biraz daha gözlemlemek istiyorum. Zaten Binance borsasında da bazı problemlerin çıkması, çok yüksek hacimler, çok yüksek satışlar gelmesi hala bu dönemin bitmediğini gösteriyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hala abone olmadıysanız videonun altından hemen abone olabilirsiniz. Ama ne kadar düşüş görürsek görelim, gelen bir sonraki düşüş yine şaşırtmaya devam ediyor. Belki daha birkaç yıl daha geçmesi lazım piyasada hiçbir şey beni şaşırtmaz demem için. Hiçbirimiz de kontrol edemiyoruz. Bunu da unutmayalım. Yani YouTube'da yorum yapıyorum ben mesela. Kendi fikirlerimi söylüyorum. Çok iddialı yorum yapanlar da vardır muhakkak. Onlar için de söyleyebileceğim tek şey dikkatli olun. Kimse her şeyi bilemez. Yani mümkün değil. Birçok kişi zarar etti ama bir hafta sonra belki dipten aldığımız bu alışlarla birlikte çok güzel karlar ettiğimiz bir piyasa olacak. Bunu da bilemeyiz. Bu sizin güvenip güvenmemek, kendi vereceğiniz bir karar. Yani düşüşte ne yapacağınızı yine siz belirleyeceksiniz. Ama yorumlara yazın, bekliyorum. Kripto paralarla ilgilendiğini ya da ilgilenebileceğini bildiğiniz kişilere kanalımı önermeyi unutmayın. Beğenilerinizi, piyasayı ben düşürmedim, beğeni <laughs> vermeyi unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı dediğim gibi bekliyorum. Bundan sonra harika videolarda ve harika piyasalarda görüşmek üzere. Ben hiç karamsar değilim. Ama bakalım neler olacak. Birlikte takip edeceğiz. Hoşça kalın.